Darum liebe ich alles was so grün ist.
Korkmayın Almanca öğrenmekten.
Almanca çok kaba bir dildir.
Güzel kızlar da Almanca konuşuyor. Bence Almancayı sevdiriyor.
Ist das klar?
Sie liegt in meinen Armen. Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bu videoda size hızlı ve etkili bir şekilde Almanca öğrenmenizi kolaylaştıracak on adet tavsiyede bulunacağız.
Wir haben gedacht, es wäre schön, wenn wir dabei auch ab und zu Deutsch sprechen würden, damit ihr sicherstellen könnt, dass diese Vorschläge oder Methode, kann man auch sagen, wirklich wertvoll sind und funktioniert haben.
Hier möchte ich gleich was ergänzen. Also wenn wir sagen, ihr könnt sicherstellen, dass wir Deutsch sprechen, meinen wir natürlich nicht, dass wir das so toll machen, <laughs> als ob wir Deutsche wären oder unser ganzes Leben hier in Deutschland verbracht hätten. Unsere Aussprache ist nicht so toll und wir bilden die Sätze mit falschen Wörtern oder Endungen, obwohl wir darauf so viel wie möglich aufpassen. Also wir machen Fehler, das werdet ihr auch tun.
Aber wir können unsere Probleme erzählen, oder?
<laughs> Also das Ziel ist, nicht ohne Fehler zu sprechen.
<laughs>
Fehlerfrei sprechen zu können ist weder der Fall noch das Ziel. Das Ziel ist, sich die Mühe geben, jeden Tag Fortschritte zu machen, ohne sich mit den anderen zu vergleichen.
Dann schießen wir mal los.
Birinci tavsiyemiz Almanca öğrenmekten korkmayın.
Habt bitte keine Angst.
Evet, yani Almanca öğrenmeye başlayacağınız zaman işte o artikel tabloları karşınıza çıkacak, böyle der, die, das, dem, den bilmem ne falan gibi elli tane şey.
Çok severiz. <laughs>
Hani emin misin he falan gibi. Ya da böyle arka arkaya konulan kelimelerin birleştirilmesiyle oluşan upuzun kelimeler gösterip mesela Arbeitsunfähigkeitsbescheinigung gibi. Bunları gösterip bu söylediğim rapor demek ama Türkçe birebir karşılığı iş İş göremezlik belgesi, Arbeitsunfähigkeitsbescheinigung gibi.
Ne aldın? Rapor aldım.
Hani bütün Almanca kelimeler bu uzunlukta değil ya da o artikelleri ve çekimlerini hepimiz öğrendik. Siz de öğreniyorsunuz. O yüzden hani korkmayın Almanca öğrenmekten. Yani önünüzde bir şey var, bunu da başaran insanlar var. Siz de yapabilirsiniz. Öncelikle yani ne denir? Kafa yapınızı ben Almanca öğrenmekten korkmuyorum ve öğrenebilirim diye kendinize bir ayarlayın. Hazır olun yani.
Korkularınızın üstüne gidin.
<laughs> Evet.
İkinci tavsiyemiz ön yargılı olmayın. Yani örneğin çok duyarız bunu işte Almanca çok kaba bir dildir, işte güzel değil, ne bileyim romantik değil, sevilecek bir dil değil. Yani herkesin kendine göre bir fikri vardır. Siz bu ön yargılardan, özellikle başkalarından duyduğunuz şeylerden biraz arındırmaya çalışın kendinizi.
Yani Almanca kaba bir dil mi peki gerçekten? Şimdi bu tabii ki kişisel bir görüş. Yani kimisi öyle düşünebilir, kimisi öyle düşünmeyebilir. Biz ikimiz de öyle düşünmüyoruz. Ve bu aslında kimin nasıl konuştuğuna da çok bağlı.
Tabii.
Hani siz gidip de karşınıza işte Nazi filmleri açarsanız, Adolf Hitler'in konuşmalarını dinlerseniz falan tabii ki dersiniz yani Almanca ne kadar kaba, ben bunu öğrenmek istemiyorum diye. Mesela şimdi bir tane örnek yapalım. Mustafa, kaba konuş.
Konuşayım. Zwei Grundregeln solltet ihr nie vergessen. Erstens, versucht nicht zu fliehen. Zweitens, folge jedem Befehl ohne Fragen. Ist das klar?
Bu mesela Hayat Güzeldir filminde Alman askerin Nazi kampı kurallarını anlattığı sahnedeki konuşmanın bir örneğiydi.
Pek kibar sayılmaz.
Evet, yani Almancayı böyle yerlerden duyarsanız evet kaba dersiniz. Hani biz de deriz yani buna. Ama bunu şöyle de söyleyebilirsiniz. Zwei Grundregeln solltet ihr nie vergessen. Erstens falan filan gibi.
<laughs> Tatlı tatlı.
Yani evet, hani bu şey demek değil, hani kadın erkek rolü, kadın konuştu mu güzel, erkek konuştu mu kötü falan değil. Sadece vurguları nasıl yapıyorsunuz, nasıl söylüyorsunuz ona bağlı. Bazı insanların konuşması gerçekten güzel duyulmuyor ama hani sizin kaba bulmadığınız, atıyorum Fransızcayı konuşsalar belki o da o insana kaba duracak. Yani Almancayı böyle ön yargıyla işte aman berbat bir dil, ne öğreneceğim zaten falan diye kafanızda kötüleştirmeyin. Ve eğer sevmek istiyorsanız da sevdiğiniz Alman ünlüler varsa onların konuşmalarını dinleyin Nazi filmleri yerine. Ben mesela Heidi Klum'u beğeniyorum. YouTube'da Germany's Next Top Model'ın bir sürü videoları var. Kadın Almanca konuşuyor. Onun işte model yarışmasındaki kızlar böyle tatlı, güzel kızlar da Almanca konuşuyor filan. Bence Almancayı sevdiriyor. Siz de böyle yapabilirsiniz.
Üçüncü tavsiyemiz Almanca öğrenme yolculuğunuzda motivasyonunuzu sürekli yüksek tutmanız olacaktır. Örneğin bazı zamanlar daha zor konulara geleceksiniz ve anlamakta zorluk çekeceksiniz ki ben çok yaşadım bunları. Ama bu uzun bir süreç, bunu unutmayın ve motivasyonunuzu düşürmemeye çalışın. Çünkü eyvah bu çok zor, artık ben öğrenemiyorum, bu işi hiç beceremeyeceğim dediğiniz noktada evet baş aşağı gitmeye başlıyorsunuz. Fakat evet bu bir zorluk ama bunun da üstesinden gelebilirim. İşte Fatma'nın da başta dediği gibi birçok insan bunu başardı, öğrenebildi. Ben de bunu yapabilirim dediğiniz sürece işi sonuna kadar götürebilirsiniz.
Yani Almanca zor bir dil, doğru. Almanca kolay bir dil değil. Ama yani hayattaki her şeyin de kolay olması gerekmiyor zaten. Hani zor bir şeyi de başarabilirsiniz. Hepimiz başarıyoruz. Sadece motivasyonunuzu yüksek tutup devam etmeniz gerekiyor. Bazı yerlerde hani olacak, gerçekten olacak. İmkanı yok, ben bunu aşamıyorum, anlayamıyorum falan gibi. Hepimize oldu, oluyor. Devam edin. Yani olacak, zamanla oturacak. Devam edin.
Immer weiter.
<laughs> Immer weiter.
<laughs>
Evet. Dördüncü tavsiyemiz kurlara takılmayın. Bu ne demek? Şimdi şeyi çok severiz biz. Ya işte ben B iki kuruyum, C bire geldim falan filan gibi. Bunlar sadece birer harf ve yanında birer rakam. Hiçbir anlamı yok. Bunun tek istisnası mesela doktorsunuzdur. Almanya'ya gelebilmek için B iki sertifikası vermeniz gerekiyordur filan. O zaman var, B ikiyi alın. Ama bunun dışında isterseniz ne bileyim Z kuruna gelin yani. Advanced ötesi advanced olun. Eğer konuşamıyorsanız hiçbir şey, hiçbir anlamı yok.
Tabii bir de günlük hayatta böyle bir konuşma dili yok ki bir Alman'a gidip ben B birim C birim adama bir şey ifade etmez yani.
Evet. Yani hiçbir anlamı yok.
Bunu kursa gidenler biliyor sadece.
Ya da iş görüşmesinde hani dediğim gibi özellikle sertifika istenmiyorsa ben mesela gittim C V'me Almanca iyi biliyorum yazdım ve gittiğimde de konuştum. Tamam, kimse sormadı sen B misin C misin diye.
Ya da sertifika istemediler.
O yüzden hani şey kurlara takılmayın derken bir yandan da hani bu kuru bitirdim ben hemen öbür kura başlayayım. Sonra bir sonraki kur, Çünkü o B iki oldum altı ayda falan gibi, yani böyle şey yok.
Doğru.
Hani bu Evet ve kimseye bunu kanıtlamıyorsunuz.
Bu bir yarış değil yani.
Sonuçta birisi size konuş Almanca dediğinde siz ileri seviyede konuşamıyorsanız ya da iddia ettiğiniz seviyede konuşamıyorsanız o her harfin ve yanındaki rakamın hiçbir anlamı yok. O yüzden buna takılmayın. Siz gerçekten konuşabiliyor musunuz? Konuşmanızı ilerletiyor musunuz? Bazen o kurslara ara verin, kendi başınıza öğrenin, öğrendiklerinizi pekiştirin.
Kesinlikle.
Koşmayın yani. Hani ilerleyin ama koşmayın. Sindirin. Böylece söylediğiniz rakam değil, harf değil, gerçekten ne kadar bildiğiniz önemli olsun.
Evet, çok önemli bir şey söyledin. Yani bu bir yarış değil. Ne kadar kısa sürede o kurları bitirdiğinizin hiçbir önemi yok. Evet, bazıları daha hızlı bitirecektir. Bazıları için daha uzun sürecektir. Fakat siz onu sindirebildiniz mi, anladınız mı ve kullanabiliyor musunuz? Bu çok önemli. Beşinci tavsiyemiz çok basit. Basit düşünün. Yani yeni bir dil öğrenmek aynı ilkokula yeniden başlamak gibi bir şey. Biz şimdi kafamızda çok kompleks cümleler kuruyor olabiliriz ya da heyecanlıyız, sabırsızız. Böyle uzun uzun çok güzel konuşayım, anlatayım istiyoruz ama o iş öyle değil maalesef. Aynı ilkokuldaki okuma fişleri gibi Ali gel, Ayşe git. Böyle basit, kısa, net cümleler kurmak lazım. Daha sonra ilerledikçe daha kompleks cümlelere geçebilirsiniz. Bir örnek vereyim. Mesela ben yorgunum. Ich bin müde. Bu çok basit bir cümle. Daha ilerlettiniz, daha geliştirdiniz kendinizi. Daha kompleks cümle kuruyorsunuz. Bu sefer de Ich bin müde, weil ich gestern schlecht geschlafen habe.
Evet, yani yan cümleleri de öğrenmişsiniz. Yani en başta şey yapmaya çalışmıyorsunuz. İşte yorgun olduğum için şöyleydim de arkasından böyle olmuştum da ona en başta girmiyorsunuz. Zamanla öğrenmeye çalıştıkça yerine oturtuyorsunuz. Ya da bunun bir adım ötesine getirelim. Hani bu birçok insanın zorlandığı olsaydı yapsaydım falan gibi. Wenn ich mich gestern nicht müde gefühlt hätte, wäre ich doch mit dir ins Kino mitgekommen gibi. Yani şimdi siz başlarken hani kendimi yorgun hissetmeseydim seninle gelirdim falan gibi bir şey söyleyemezsiniz. Yani bir cümle yazarsınız, üzerinde elli tane kırmızıyla işaretlenmiş şey çıkar. Sizin de moraliniz bozulur falan. Bunu yapmayın. Mustafa'nın dediği gibi basit, yorgunum. Bugün sinemaya gitmeyeceğim.
Dün kötü uyudum.
Yani gibi, bu kadar. Daha kompleksine girmeyin. Zamanla olacak. Sabredin ve basit düşünün.
Altıncı prensibimiz benim en sevdiğim prensip. İsmini de ben koydum. İ D O. İzleyin, dinleyin, okuyun. Ama sadece bunları yapmayın. Bir yandan da not alın. Yani izleyin, not alın, dinleyin, not alın, okuyun, not alın.
Yani bu şey demek değil, değil mi? Hani ben böyle televizyonun karşısına yayılırım, Netflix'te Almanca bir şey açarım.
Heh.
İşte bir yandan da kulağıma evet bir şekilde mucizevi bir şekilde öğrenirim.
Onlar da girer benim beynime. <laughs>
Böyle olmuyor herhalde.
Öyle olmuyor.
Hı hı.
Aynen. İzleyeceksiniz ama mesela ne izleyeceksiniz? Sizin hani dedik ya ilkokulda gibi düşünün. İlkokuldaki çocuk ne izler? Çizgi film izler. Oradan başlayın. Yani seviyenize uygun içerikler izleyin.
Evet, yani yeni başladıysanız açıp da haberleri dinlemeyin mesela. Haberlerde çok ağır bir dil kullanılır. Yeni mi başladınız? Çizgi film izleyin. Sen ne izliyordun mesela?
Yani ben benim en sevdiğim çizgi film çocukluğumdan beri Heidi olmuştur. Heidi'yi izliyordum yani. Açıyordum. Her gün bir bölümünü izliyordum. Hepsini anlamıyordum tabii ki o zaman.
Hı hı.
Fakat kulağım alışıyordu. Böyle arada küçük bir şeyler yakalıyordum. Not alıyordum. Ya mutlaka bir şey öğreniyordum oradan.
Ne öğrendin mesela?
Mesela Heidi'nin ilk bölümünde teyzesiyle dağın Başına çıktığı bir yürüyüş var. Uzunca bir yürüyüş. Tabii çocuk küçük, yetişemiyor teyzesine. Teyzesi de arkada kaldığı için dönüyor soruyor. Heidi, wo bleibst du denn diyor. O kalıbı orada öğrenmiştim ben. Bir daha da unutmadım.
Başka böyle öğrendiğinde birçok şey var tabii ki, değil mi?
Tabii yani zamanla hani dedik ya kendimi geliştirdikçe, daha ilerledikçe e tabii ki hep çizgi film izlemedim. Yavaş yavaş dizidir, filmdir. Bunları izledim ama senin dediğin gibi hani kanepeye yayıldım, oradan açtım Almanca, öyle olmuyor. Elimde defterle orada bir şey duyuyordum. Mesela Es spielt keine Rolle. Bu bir kalıp. Yazdım hemen onu.
Hı hı.
Unutmadım işte. Was meinst du damit? Darf ich dich was fragen? Bunlar hep filmlerden öğrendiğim benim ve günlük hayatta kullanılan kalıplar. Çünkü kursta çok öğretilmiyor böyle şeyler. Yani ya da öğretildiği kalıp günlük hayatta kullanılmıyor gibi. Bunları çok güzel öğrenebiliyorsunuz.
Ya da hani belli bir konseptin içinde duyduğunuzda o sizin aklınızda kalıyor. Hani yanlış yapma ihtimaliniz ortadan kalkıyor. Çünkü onu duydunuz siz ve o şekilde aklınıza yazıldı. Bu şekilde doğru da kullanabiliyorsunuz. Peki İdo'nun i'si böyleydi. İzledik. Şimdi D'ye gelelim. Ne dinleyelim?
Ne dinleyelim? Yine seviyemiz neyse ona göre şeyler dinleyelim. Hani nasıl başta çizgi film izliyordum ben. O zamanlarda komik komik çocuk şarkıları dinliyordum.
Söylesene bir tane.
Söyleyeyim mi? Ya sesim de pek kötü ama <laughs> e, ne söyleyeyim?
Söyle.
Ha. Grün, grün, grün sind alle meine Kleider. Grün, grün, grün ist alles, was ich hab. Darum liebe ich alles, was so grün ist, weil mein Schatz ein Jäger ist. <laughs>
<laughs> Peki burada ne öğrendin?
Ne öğrendim? Nebensatz diye bir şey var. Yani yan cümle demek. While'la kullanılır. Mesela işte while'ı kullandığın zaman fiil sona gider gibi bir kalıp vardır. Onu mesela bu şarkıyla öğrenmiştim. Veya darum, hani bunun için gibi bir kullanım ifadesidir.
Hı hı. Hı hı.
Küçük bir kelimedir. Onu da yine bu şarkıda öğrenmiştim.
Ya da çocukluk şarkılarını bitirdikten sonra hani normal Almanca şarkılar da var.
Heh.
Burada hepimizin bildiği <laughs> hepimizin bildiği meşhur şarkı aklınıza gelmiştir.
Bir tane de sen söyle bakalım. <laughs> Sesi güzel olan sensin.
Hani var ya, Sie liegt in meinen Armen. <laughs>
Ich kann es nicht ertragen.
Evet, bunun sözlerini ben de ezberlemiştim. Yani başka şarkı da olabilir tabii, ben kendimden örnek verdim burada. Ama burada diyelim ki ne öğrendim? İşte Sie liegt in meinen Armen diyorsun. Yani Sie liegt in meinen Armen. Nerede? Kollarımda yatıyor. Kollarımda datif bulunma hali. Ço- kollar çoğul, in meinen Armen. Mesela datifde çoğulun iki tane neyle hem meinen hem de Armen olarak kullanıldığını bir daha unutmazsınız ki bu o çekimlerin en zor olanıdır.
Aynen.
Gibi yani şarkı boyunca daha bir sürü ezberleyeceğiniz bir sürü şey var. Bu da izleyinle aynı şekilde. Belli bir konseptin içinde öğrendiğiniz için Sie liegt in meinen Armen diye o akıyor zaten. Siz onu yanlış söylemiyorsunuz. O yüzden de doğru bir şekilde öğreniyorsunuz. Güzel bir ezber yöntemi diyebiliriz aslında.
Kesinlikle. İdo'nun son kısmı da çok basit. Okuyun. Yani yine başta çocuk kitapları, çocuk masalları okuyun. İlerledikçe gazete okuyun veya yetişkin kitaplarına geçin. Ben yine kütüphanelerden aldığım çocuk masallarını okuyordum. Çok da keyifli oluyordu. Daha sonra işte gazete, kitap, elime ne geçerse okumaya başladım. Şimdi de burada Almanya'da çok fazla posta geliyor ya, yani eve Posta kutusuna dünyanın gazetesinin reklamını bırakıyorlar. Şimdi de onları okuyorum.
Yedinci tavsiyemize gelelim. Tekrar edin. Wiederholen. Yani şey demiştik ya hani izleyin, not alın, dinleyin, not alın, okuyun, not alın ya da kursa gidiyorsanız kendiniz öğreniyorsunuz. Hep bir şeyleri not almanız gerekiyor. E bunları yazıp bıraktığınızda tabii ki gene mucizevi bir şekilde kafanıza girmiyor. Bunları tekrar etmeniz gerekiyor. Özellikle yanlışlarınızdan çok şey öğrenirsiniz. Yanlışlarınızı düzeltirsiniz. Yoksa hep aynı yanlışları tekrar yaparsanız zaten ilerleyemezsiniz. O yüzden tekrar etmek, tekrar etmek, tekrar etmek çok önemli ve böylece sürekli kendinizi iyileştireceksiniz. Yeni şeyler öğrendiğinizde onları gerçekten öğreneceksiniz. Yani bu şeydir ya, bir kelime duydum ben, yazdım deftere, gitti. O zaman o kelimeyi öğrenmediniz aslında. Yine kullanamayacaksınız. Anca onu tekrar ederseniz o zaman kullanabilirsiniz. Ya da fiil çekimleri olsun, her şey. Yanlış yapmayacaksınız, yeni şeyler öğreneceksiniz ve böylece kendinizi geliştireceksiniz.
Hı hı. Sayısız tekrar mükemmellik getirir.
Evet. <laughs> O yüzden wiederholen.
Unutmayın.
Burada senin de bir yöntemin vardı. O bana biraz ilginç gelmişti ama Mustafa'da çok işe yaradı.
<laughs>
Bir anlatır mısın onu?
Tabii anlatayım. Ben şimdi tekrar dedik ya, aynı şeyi, aynı konsepti tekrar edince ben de çok iyi oturuyor o konsept. Ben Matrix filmini çok seviyorum ve yani yüzlerce kez izlemişimdir. Bunu Türkçe ayrı, İngilizce ayrı, Almanca ayrı. Yani garanti ediyorum birkaç yüz kere izlemişimdir. Şimdi o filmi tabii ki ezbere bildiğim için her sahnesini, her konusunu, konuşulan her şeyi bunu Almanca'da tekrar tekrar izlediğimde genelde bütün konuşulan şeyleri bildiğimden Almancası çok iyi oturdu bende, pekişti ve oradan yine bir sürü şey öğrendim ve notlar aldım. Yine örnek vereyim bir tane. Trinity'nin Neo'yu Morpheus'la tanıştırdığı bir sahne var. Kapıdan girmeden önce şöyle söylüyor. Wenn ich dir einen Rat geben darf, sei ehrlich. Er weiß mehr, als du dir vorstellen kannst. Yani burada ben şunu öğrenmiştim. İşte wenn ile wenn kalıbıyla cümle kurmak veya sich vorstellen gibi refleksif fiillerin nasıl kullanıldığını öğrenmiştim.
Yani bu bana değişik bir yöntem olarak gelmişti. Hani ben bunu Almanca öğrenirken hiç yapmadım. Ben defterlerimdeki notlarımı tekrar ediyordum sürekli. Ama ilginç bir yöntem olduğu için ve Mustafa'da işe yaradığı için ve belki birçok kişiye defter tekrar etmekten daha keyifli gelebileceği için diyelim. Yani defterinizin yanına böyle bir şey de sizin sevdiğiniz bir film varsa katabilirsiniz ve size fayda sağlıyor mu diye de gözlemleyebilirsiniz.
Kesinlikle, çünkü bir filmin içinde düşünsenize iki saat, üç saat yani yüzlerce binlerce cümle kuruluyor ve mutlaka bir şeyler öğreniyorsunuz onun içinden.
Evet. Sekizinci tavsiyemiz sesli okuyun.
Vorlesen.
Yani önünüze işte şeyler gelecek. Ne demiştik? Bir şeyler okuyacaksınız. Bunları içinizden okumak tabii ki bir yöntem. Ama arada bir de sesli okuyun. Çünkü neden? En başta hem bu telaffuzunuzu iyileştirmenize katkısı olacak hem de o çekingenliğinizi biraz üzerinizden atmanızı sağlayacak. Yani hepimizin, Türklerin yaptığı hatalar vardır, telaffuz hataları. Çok iki tanesi aklıma geldi şu an. Birincisi hani fiillerin, mastarların sonunda Almanca'da E, N harfleri vardır. İşte sehen, machen falan gibi. Bunu herkes çok geniş söyler en başta. Sehen, machen falan gibi.
Ki ben de öyle söylüyordum.
Evet, yani bunları okuya okuya ya bir şey iyi duyulmuyor falan gibi. Hani içinizden okuyup geçtiğinizde belki şey olmayacak ve Almanca konuşmanız gerektiğinde o ilk ortaya çıkacak. Halbuki bu pratiği önceden kendi kendinize yaparsanız kendinizi duyarak iyileştirebilirsiniz. İkinci, Çok yapılan hata da Z'lerin telaffuzu. Z'ler Almanca'da T diye söyleniyor. Mesela işte yirmi vardır, zwanzig der yeni öğrenen, hani sayıları sayıyoruz ya. Aynısı zwei falan denir. Değil, zwei. Hani bunu önce belki garip gelecek ya, aslında böyle mi demeliyim acaba falan gibi. Ama söyleye söyleye alıştıracaksınız. İşte duyacaksınız. Ya, filmde böyle söylemişti.
Hı hı.
Hadi ben, bir de ben söyleyeyim. Zwei, zwei gibi böyle kendinizi duyun ve iyileştirin. Bunun da size çok faydası olacaktır.
Alman bir arkadaşımın bana verdiği Almanca ile ilgili tek tavsiye bu olmuştu. Yani ben telaffuzumla ilgili bir yardım istemiştim, geri bildirim istemiştim. Sence neyi düzeltmeliyim diye. Sadece bunu söyledi. Z'leri T diye oku yeter dedi. <laughs> Dokuzuncu tavsiyemiz de yazmak. Yani yazın. Ne aklı, hani dedik ya not alın vesaire. Bunun dışında bir de yazı yazın. Yani yine basit düşünün. Örneğin her gün açtınız sevgili günlük gibi. İşte bugün şunu yaptım, bunu yedim, okula gittim, eve geldim, alışveriş yaptım. Bu kadar. Her gün bir paragraf bir şey yazmaya çalışın. Çünkü böylelikle yazı diliniz de gelişiyor. Harfleri doğru kullanabiliyorsunuz, cümle yapılarını doğru kullanıyorsunuz, dil bilgisi, bilginiz gelişiyor. Ve daha sonra da önceden yazdıklarınıza baktığınızda ne kadar yol aldığınızı ve ne kadar geliştiğinizi görmek son derece motive edici oluyor.
Onuncu ve son tavsiyemiz de konuşmaktan korkmayın. Yani başında Almanca cümlede ben de söyledim. Hani konuşmamız, Aussprachemiz harika değil. Bizim de değil, sizin de olmayacak. Sonuçta başka bir dil bizim ana dilimiz. Alman gibi olmayacağız falan ama korkmayın. Zamanla düzelteceksiniz bunu. Karşınızdaki insan, yani sizden daha iyi Almanca konuşan insan konuştuğunda onu dinleyin. Sonra bir sonraki konuştuğunuzda onları uygulamaya çalışın. Hani zaten önceki maddede demiştik ya sesli okuyun diye. Yani pratik yaptıklarınızı bir de konuşun gerçekte oluyor muymuş diye. Hani böylece karşınıza birisi çıktığında ya aslında ben yok anlıyorum da konuşamıyorum, yapmayın bunu.
Çabalayın ya. Tarzanca da olsa bir başlarda biraz böyle yardırmak lazım tabiri caizse.
Çabalayın, evet.
Çünkü bir Almanla konuşmaya çalıştığınızda hiçbir zaman sizi aman telaffuzda ne kadar kötüymüş, çok da yanlış kelimeler kullanıyor, çok yanlış konuşuyor demeyecektir yani. Aksine size saygı duyacaktır. Ya ne güzel buraya gelmiş, çabalıyor, kendini zorluyor, öğrenmeye uğraşıyor diyecektir. Biz de mesela Türkiye'ye gelen turistler teşekkürler dediği zaman kırık bir Türkçeyle de olsa mutlu oluyoruz. Aynısı onlar için de geçerli. Hiç biz turistleri aman ne biçim Türkçe konuşuyor dediğimiz oluyor mu yani? Hani böyle saçma düşüncelere kapılmayın ve konuşmaktan korkmayın.
Also die waren unsere Vorschläge. Wir hoffen, dass ihr die wirklich nützlich gefunden habt und in die Umsetzung bringen könnt.
Bir sonraki videomuzda ise biraz daha teknik tavsiyeler vereceğiz ve daha doğru Almanca nasıl konuşabilirsiniz onlarla ilgili bildiklerimizi paylaşacağız.
Videomuzu beğendiyseniz
Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen.
auf Wiedersehen!
Ciao, bis bald.